Bahçeli'den eski Cumhurbaşkanı Gül'e çok üzüldüyse H D P veya C H P'ye katılması isabetli olur. Tencere kapağını bulacaktır. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün T yirmi dörtte yayımlanan açıklamasına tepki gösterdi. Bahçeli, T yirmi dört yazarı Murat Sabuncu'ya yaptığı açıklamada H D P'ye kapatma davası açılmasını ve Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesini çok yanlış bulduğunu, geçmiş deneyimlerin bu tür girişimlerin terör örgütünün işine yaradığını gösterdiğini dile getiren Gül'ü tencere kapat benzetmesiyle eleştirdi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Twitter hesabından yaptığı açıklamada H D P'ye kapatma davası açılmasını ve Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesini çok yanlış buluyorum diyen on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü hedef alırken, Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşünce Gülen yüze asılan H D P'nin kapatılması ile ilgili dava açılmasından rahatsızlık duyan on birinci Cumhurbaşkanı'na diyeceğim şudur. Artık gür oymaka Norşin diyen yoktur. O günler geçmiştir. Gül diye dikeni yutturanlar kalmamıştır. on birinci Cumhurbaşkanı'na tavsiyem, eğer çok üzüldüyse H D P'ye veya C H P'ye katılması isabetli ve tutarlı bir davranış olacaktır. Hatta çok da yakışacaktır. Nitekim tencere yuvarlanıp kapağını bulacaktır dedi. H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesini adalet ve hukukun harfiyen uygulanması olarak nitelendiren M H P lideri Gergerlioğlu'nun mecliste başlattığı eyleme de tepki göstererek T B M M Başkanı Mustafa Şentop'u göreve çağırdı. Bahçeli, yer yatağı derhal kaldırılmalı. Milletvekilliği düşürülen kirli şahıs Gazi Meclisi'nden behemehal çıkarılmalıdır. Taviz teslimiyeti getirir. Teslimiyet ise boyun eğmedir. Buna da hiç kimsenin hakkı yoktur. Şayet T B M M Başkanı'nın yetkisi bu konuda sınırlıysa süratle hazırlanacak bir maddelik kanun teklifinin genel kurulda kabulüyle birlikte Gergerlioğlu'nun yer yatağı ile beraber meclisin kapısının önüne koyulması mümkündür ve konu acildir ifadesini kullandı.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.